Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi Temmuz iki bin yirmi beş, sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle bırakalım, uzaktan yansıyor çünkü. Bir tane tarot kartı seçeceğim size arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Bir tane de kehanet destesinden seçeceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz yorumlarda. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz, incesiniz. Buradan cevap vermiş olayım. Şöyle kartlarımızı seçtik. Bu arada arkadaşlar Hype uygulamasını biliyorsunuz. Evet, ben Koç burçlarına niyet ettim, fincanımı kapattım. Abone olan, yorum yapan Koç burcu arkadaşlarıma, hiçbir katkıda bulunmadan dinleyen arkadaşlarımız da var. Sağ olsunlar, dinlesinler de. Ben hani niyet ediyorum ya, direkt üstünüze gelsin enerji. O sebepten abone olan arkadaşlarıma diyerekten girişi yapıyorum. Bir tıkla ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle bir kaldıralım. Enerjimizi gönderdik. İçine, içinde bir göstereyim. Bayağı bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Ee, bir şeye doğru yol alıyorsunuz, gördünüz mü? Yani elinize geçirmeniz gereken bir şey var. Nasıl bir şey? Bu da büyük bir şeydi arkadaşlar. Bir çatı gibi bir şey çıktı. Bir ev hayaliniz varsa umarım gönlünüze göre olur. Ona doğru gidiyordu. Ben örtü yakacak diye gördüm, sildim. Bir dostunuzdan güzel bir desteğiniz var. Bildiğiniz burada köpek çıkmış arkadaşlar. Köpek de biliyorsunuz en sadık hayvan olduğu için kahve fincanında da öyle yorumlu, yorumlanır. Bildiğiniz size güzel bir destek oluyor. Hatta böyle maddi bir destek oluyor. Çünkü karşısında da bir tencere, kapaklı bir tencere böyle, o onu işaret eder. Burada da bir kız çocuğu var arkadaşlar. Bunun başarısını kutlayacaksınız. Bildiğiniz kız çocuğu çıkmış arkadaşlar. Burada görebilir misiniz bilmiyorum. Üstünde de kanatlı bir melek gibi, hani onu koruyan, kollayan, onun kim bilir belki de eğitimi için destek veren bir şey var. Onun bir kutlaması var arkadaşlar. Sürprizde bir durumunuz var. Onu da söyleyeyim. Haneye bir sevinç gelecek. Bir zamanı var sadece. Yani çok uzun bir zaman değil. Üç vakti var diyeyim. Bir telefon haberi de var arkadaşlar. Evet. Bir heyecan dalgası da var. Onu özellikle söylemek isterim.
Bu heyecan dalgası seni sarıp sarmalayacak. O kadar belirgin çıkmış ki. Heyecanlısın yani, buradan görebiliyorum açıkçası. Sanki yeni bir şey yapıyorsun. Yani yeni bir şeye başlayacaksın. Olmanın enerjisi bu. Bu da haliyle bir heyecan veriyor. Bu kez böyle senin istediğin gibi olacağına emin olacaksın. Hiçbir şüphen olmayacak. Kimseyle de paylaşmadan yoluna bakacaksın. Üstelik böyle çok sevdiğin, her bir şeyini söylediğin kişiye bile söylemeyeceksin. Biraz da haklısın. Nazar değer korkusu da gelmiş üstüne, normal. Söyleyince de zaten arkadaşlar öyle bir şeyler de oluyor. Evet, bir süre daha olana kadar sık dişini diyeyim. Yani önümüzdeki ayın ilk başlarında, ilk haftalarında idare et. Hem madden hem böyle manen şey yapacaksın, rahatlayacaksın. Sonrası zaten senin için her şey çok güzel olacak, onu da söyleyeyim. Evet, bir iki harf görüyorum arkadaşlar. Bir S harfi var, bir M harfi var, bir de A harfi gördüm arkadaşlar. Bu kişi, bu harfler bulunan kişi senin için bir şeyler düşünüyor. Muhtemelen bir sürpriz düşünüyor. Bu sürpriz için birilerinden de fikir alıyor. Az kaldı, seni sevindirecek, çok sevindirecek. Resmi de bir işin var. Esasında bu gibi işlerle uğraşmaktan da çok hoşlanmıyorsun, istemiyorsun ama bu kez e, idare etmen gerekiyor. Çünkü bu iş hallolduğunda senin için çok güzel olacak bir çıkarın var. Açıkçası bunu bildiğin için de bu kez enine boyuna uğraşacaksın yani. Tüm detaylarla da alakadar olacaksın. Evet, geçmişte yaşanan bazı şeyler bu aralar böyle ortaya çıkabilir. Hatta böyle kapandı diye düşündüğünüz bir şeyler, defter diyeyim, yeniden açıldığına da şahit olabilirsiniz. Tabii ki ilk önceleri bu durum seni biraz şaşırtacak, hatta rahatsız da edebilir. Ama bu defa e, yanında sana destek olacak birileri de var. Biri var daha doğrusu. Bu kişi sana bunlar böyle yaşanırken destek olup işlerini çok kolaylaştıracak. Evet, bir süre sonra karar vermen gereken maddi konuya ağırlık vereceksin. Bir o konuda bir uğraşın olacak. Sahip olduklarına biraz daha şey yapacaksın, değer vermen gerekecek açıkçası. Ee, Verdiğin emeğinin değerini de bilmen gerekiyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. Bir kadın da var burada arkadaşlar. Belirgin bir şekilde çıkmış bu kadın. Sana yol gösterecek. Belki bir tavsiye. Belki de hani bir yardım eli de uzatacak. Bu kadın sana büyük bir hani rahatlama da getirecek. Evet arkadaşlar. Şöyle dipte baktığımızda zaten görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırsam ben görüyorum. Bildiğiniz kocaman bir ay. Güneş demiyorum, ay. Bildiğiniz ay silüeti çıktı. Artık böyle hani rahatlayacağınızı, karanlık gördüğünüz şeylerin aydınlanacağını söyleyebilirim Koç burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar. Ben tabağı daha çok seviyorum. Hem sizin karşınızda oluyor hem böyle e, onu görmem çok daha kolay oluyor. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Evet. Dileğiniz gördüğünüz gibi haneye doğru geldi. Önce haberi gelecek. Bir gençle alakalı bir şey olabilir. Bir Murat'la alakalı bir şey olabilir. Çünkü yan tarafta da bir at belirdi arkadaşlar. Evet. Şöyle tabağınız bir saniye kadar yerleşsin. Evet, burada bir de görebiliyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz. Şöyle bir yakınlaştırmam gerekecek. Arkadaşlar şurada bir şey çıktı. Cenin çıktı. Bu yeni bir oluşuma da yorulabilir. Tabii hangisini istiyorsanız. Bir bebeğe de yorulabilir yani. Bebek de zaten yeni bir oluşumdur ya. Çok mu yaklaştırdık bu sefer de kamerayı şey yapmayalım. Evet, burada bir de erkek silüeti çıkmış. Bu kişinin e, sana destek vereceğini söyleyebilirim. Yalnız biri daha var. Hani bir kadın çıktı dedik ya arkadaşlar, yardım eli uzatacak. Bu kişi hani sana destek olan kadına seninle alakalı bir lafı sözü olacak. Bir nevi hani bulaşma, kendi işini kendi halletsin diyecek yani, öyle söyleyeyim. Ama hani sözünün pek de bir etkisi olmayacak. Kestirmeden şöyle söylemek isterim. Engel olamayacak, daha doğrusu sana uzanacak yardım eline engel olmak isteyen bir insan. Evet, bir de kutlamanız görünüyor arkadaşlar. Böyle güzel bir pastalı kutlama gibi. Buna da dahil olacaksın. Evet. Çünkü senin şeyin de çehren de bu pastaya çok yakın çıkmış. Pastalı bir kutlama çıkmış çünkü arkadaşlar. Bir doğum günü olabilir veya hani bir e, düğünde de pasta oluyor gerçi de. Şöyle de bir durumunuz var.
Kendinize yaklaşımınıza, özellikle hani bakış açınıza dair bildiğiniz her şeyi şöyle bir masaya yatıracaksınız. Eğer böyle size faydası olmuyorsa, yani işinize çok da yaramıyorsa bunları böyle dönüştürüp değiştireceksiniz. Açıkçası bu süreci şöyle de tarif edebilirim. Hani yıkıp yeniden öreceksiniz duvarları, öyle söyleyeyim. Yani yapılandıracaksınız. Ee, bunu yaparsanız daha iyi, daha keyifli de olacaksınız. Temelde zaten siz varsınız, sizsiniz yani. Ama yapacağın kendini güçlendirme çabanla artık eskisinden çok daha sağlam olacaksın. Bu süreçte çok güçlenecek, kendini, kim olduğunu çok daha iyi şey yapacaksın, bileceksin, tanıyacaksın. Sana iyi gelmeyen, istemediğin hiçbir şeyi açıkçası eyvallah etmeyeceksin. Öyle bir dönem seni bekliyor. Eski halinden çok daha net ve hani şeyli olacaksın. Hareketli ve cesur olacaksın. Uzun zamandır böyle yakışmaz diye, ayıp olur diye sustuğun, üzerini örttüğün bazı durumları artık idare etmeyeceksin. Buna karar vereceksin. Size böyle yanlışlık yapan, arkanızdan konuşan ya da böyle hani tabir olarak söylüyorum arkadaşlar, kuyunuzu kazan kişi artık her şeyin farkında olduğunuzu anlayacak. O kişiyle böyle yollarınızı ayıracağınızı söyleyebilirim. İkili ilişkinde ise hani böyle geride bıraktığın, aklına geldikçe düşünmek istemediğin o kişi artık konuşmak istiyorum diyerek kapını çalacak. Güzel de bir yolunuz, yolculuğunuz var Koç burcu arkadaşım. Aydınlık bir yolunuz var. Evet, şöyle tabağımızı bir kaldıralım bakalım diğer kartlarınız ne durumda. Şöyle önce bir kehanet destemize bakalım. Evet, gelişmek sınırlamalarınızı ortadan kaldırıyor. Büyük ilerleme kaydediyor. Mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz. Fincanınızı da tamamladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kılıç Kralı çıktı arkadaşlar. Şöyle karşınıza koyayım. İsterseniz bunu bir başkası için de niyet edip dinleyebilirsiniz. Nasıl ben hani fincanı size niyet edip kapatıyorum arkadaşlar. Neyi anlatır Kılıç Kralı arkadaşlar? E, kontrollü, sakin ve tutkulu olduğunuzu gösterir. İlişkilerinize gerçekçi ve mantıklı yaklaşırsınız. E, akılcı davranmanız, romantizmin görülmemesine, karşı tarafa böyle duygularınızı net olarak e, aktaramamanıza da neden olur. Çünkü çok akıllıcı gidersiniz. Eğer ilişkin yoksa, ilişkiye gireceğin insanda aynı özelliklere sahip olmasını da istersin. Genellikle de aynı özelliklere sahip olur. İlişkin varsa da Eşinle, partnerinle birbirinizi destekleyeceksiniz. Daha iyiye gitmek için karşılıklı birbirinizi güçlendireceksiniz. Tabii haliyle ilişkiniz çok daha güçlü ve sağlam olacak. Duygunla değil mantığınla hareket ettiğin için kural koyucu ve söz sahibi de hep sen olursun. Kararların da çevrendeki insanları etkiler. Sözün de açıkçası geçer. Kariyer konusunda da standardının yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yaptığın işte mükemmelliyetçi davrandığını da söyleyebilirim. Bu biraz strese sebep olsa da işinizde böyle hani başarılı olmanıza, ilerlemenize de destek olur. Mükemmelliyetçiliğe, ay söyleyemedim, mükemmelliyet, mükemmelliyetçiliğe. Neyse siz anladınız onu. Bazen dilim takılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Mükemmelliyetçiliğe gel <laughs> hala söyleyebiliyorum. Kendinizi fazla mükemmel olmaya kaptırmayın. Ha böyle iyi oldu. Çok komik de oldu ama. Çünkü hayatınızın diğer alanlarında zorluklar yaratır, bunu da unutmayın. Hani aşırı mükemmelliyetçilik. Evet, bu sefer söyleyebildim. Dengeli davranırsan, kendini böyle gereksiz yere strese sokmazsan bu kartın anlamı oldukça olumludur arkadaşım. Harcamalarını böyle kontrol et. Kendini zorlayarak da olsa, ufak ufak da olsa biraz para biriktirin. Haliyle her güzel şeyin fedakarlığa ihtiyaç duyduğunu da unutmayın sakın. Tüm konularda olduğu gibi maddi konularda da mükemmelle, mükemmelli aradığınızı söyleyebilirim. Evet, bugün spotumuz şey arkadaşlar, mükemmelliyetçilik. Bu sefer söyleyebildim. Neyse arkadaşlar, burada son veriyorum. Kusura bakmayın, dilim takıldı. Şimdi ben bunu silebilirim. Aradan kesebilirim ama olduğum gibi aktarmak istiyorum size. Hani hepimiz insanız ya, beşer şaşar ya, benim de dilim şaşıyor arada, ne yapalım? Kendinize iyi bakın. Yorumlara da aldım kabul ettim diye yazın. Bana da destek olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.